Gelin bakalım. Gelin of. Ört ört ört. Olmaz içersin. Bak Can oğlum orada çay, kahve, şeker ne istersen hepsi var. Tamam, size yemek de ayırdım. Bak şu arkada da peynir ekmek falan olacak.
Tamam dayı, anladım, sağ ol.
Ha, sobayı da hemen yakın anca ısınırsınız. Tamam.
Tamam.
Hadi bana müsaade.
Ee, dayı gidiyor musunuz?
E, gideyim ya.
E, biz nasıl geri döneceğiz?
Dönmeyeceğiz.
Ne?
Evet dönmeyeceğiz. Sen beni tamamen affedene kadar dönmeyeceğiz, buradayız.
Ben seni tam olarak hangi konuda affedecekmişim acaba?
Genel.
Genel?
Genel olarak her konuda beni affedeceksin, o kadar.
E, şeyi, e, ha oraya elbise de bıraktım sana. Biraz bol gelecektir ama merak etme, çok sıcak tutar. Hadi hoşça kal.
Dayı! Olmaz dayı. Olmaz dayı, ne olur gitme ya.
Ya Ayşegül rahat bırak adamı, gitsin evine, Allah Allah, işi gücü vardır.
Ay yok ya, bırakmam. Vallahi bırakmam dayı. Beni bununla bırakma ne olur ya.
Ayşegül gel canım gel. Gel adamı rahat bırak gel. Dur.
<laughs> Ayşegül, elçiye zeval olmaz. Benim elimden gelen bu kadar. Artık geri kalanı size kalmış.
Ay bana ne kalacak dayı? Kalacak bir şey yok bana.
Ya hadi hoşça kal dayı, hoşça kal. Ya Ayşegül tamam dur ya, adamın karısı var, çoluğu var, çocuğu var evde bekliyor.
Dayı bir
Dur Allah aşkına. E Ayşegül, nasıl buldun yeni evimizi?
evimiz diyor bir de ya. Zevzekleşme Can ya. Birinci çoğul kullanıyor bir de. Çıldıracağım. Soğuk ayrıca burası. Üşüdüm.
Bir de çok ıssız burası ya. Dur şu kapıyı kilitleyeyim de gelen giden olmasın. Çay içer miyiz? İçeriz içeriz. Çay.
İstemem.
Ya kızım tamam, sen beni gene tersle ama şunu iç. İçin ısınsın.
Ay istemem Can.
Aman istemezsen isteme be. Allah Allah ya. Bu ne be böyle, hep bir tersleme, hep bir bir şey. Beni bozmalar falan. Sanki kötü bir şey dedik yani. Hayret bir şey ya.
Can çık.
Efendim?
E çık diyorum.
Yapma ya. Çıkmıyorum. Hem sen beni Hasan dayının barakasından kovamazsın.
Allah Allah. Kovmuyorum Can. Üstümü değiştireceğim. Gelinlikle yıllandım burada ya.
Kızım ne yapıyorsan yap, değiştir Allah Allah. Bakmam ben sana, olur biter. Hem bu ne biçim böyle çirkin bir gelinlik ya, Allah Allah. Neyse. Değiştir tamam, bakmıyorum ben. Bakmam yani.
Ay Can çık.
Ayşegül çıkmıyorum. Niye çıkayım ya, dışarısı buz gibi donacağım.
Üf, tamam arkanı dön o zaman.
Aman. İyi tamam.
Can bu ne? Bu balıkçı erkek kıyafeti.
Ne olacaktı Ayşegül ya? Burası da balıkçı barınağı ya. Yani başka ne olabilir? Balıkçı kıyafeti olacak tabii ki. Ne bulduysan giy işte.
Tamam kapa gözünü ya.
Tamam. Sen ne yapıyorsun öyle sessiz sessiz?
Ne yapıyorum acaba? Hem sen dönsene arkanı.
Tamam dönüyorum, dönüyorum zaten. Bu sene başarırsın herhalde.
Ya sen bana mı bakıyorsun?
Yo. Yardım edeyim mi?
Hayır.
İyi be. Allah Allah. Kendi kendine debelendir orada. Yardım.
İyi et tamam.
Ah kalbim darma duman, senden iz yok hayli zaman. Duygularım feryat figan, bilmem nasıl yapsam, hangi kapıyı çalsam. Bir an sen yanımdasın, saçlarımda tadımdasın. Sonra işte onunlasın. Aşk mı bunun adı, beni benden aldı.
Kim kime yanık anlat azıcık korkmadan.
Ayşegül.
Ay Can!
Hı? Ya tamam özür dilerim ya Ayşegül. Ayşegül.
Bu soğukta dışarıda kal da şöyle soğuk havayı yüzüne yüzüne al, kendine gel Can.
Ayşegül. Ya kızım aç şu kapıyı. Kurt iner bu saatte buraya.
İnşallah iner. İnşallah iner, seni çıtır çıtır yer.
Ya Ayşegül açar mısın şu kapıyı? Bak çok soğuk burası. Sabaha kadar donarım ben. Sonra arkamdan çok ağlarsın. Çok üzülürsün bak çocuk benim yüzümden donarak öldü diye.
Sen daha çok ağlarsın Ayşegül diye.
Ya Ayşegül.
Neredeyim ben ya? Ay, Hasan dayının barakası. Böyle bir uzanayım dedim, uyuyakalmışım. Ay ben Can'ı dışarıda unuttum ya. Donarak ölmüş olmasın. Ay ay. Can, Can, Can iyi misin? Can, ay Can. Tepki ver.
Ee, çok iyiyim, çok iyiyim.
Ah, Can ses ver adam akıllı.
Ayşegül iyiyim. Dondum, elimi kolumu oynatamıyorum ya.
Ay, ay çocuk felç oldu. Ay Can, Can. Ee, dur bak şimdi ben şimdi sana bir çay yapacağım. İçin ısınacak, tamam mı? Yavaş yavaş çözüleceksin Can. Tamam. Yavaş yavaş. Bekle Can. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş çözülecek. Ay Can dur dur. Dur Can. Çözüleceksin Can. Çözüldün mü?
Ee, çözüldüm.
Birazcık çözüldün mü Can? Dur. Uyuyakalmışım Can.
Şu hale bak ya. Ünlü oyuncu Can Tekin dağ başında donarak can verdi.
Böyle şeyler söyleme.
Yok yok, güzel haber olur aslında ya. Havalı yani. Ünlü oyuncu aşkı için donarak öldü.
Salak şey. Isındın mı?
Of, hem de nasıl ısındım.
O zaman sana bir çay yapayım, biraz daha ısın.
Tamam, yap biraz daha ısınayım.
Ne gülüyorsun ya?
Üstündekilerle Şarlo gibi olmuşsun da ona gülüyorum.
Can, sanki ben çok mutluyum üstümdekilerle.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bunlar bile çok yakışmış ama. E zaten güzele de ne yakışmaz, değil mi?
Neyse Can, neyse. Hadi ara şu Hasan dayıyı da gidelim artık.
Hayatta olmaz ya.
Niye? Can, burada oturup yıllanacak mıyız canım? Hem İso ne olacak?
Ayşegül düşünme İso'yu falan ya. Gülen hemen başında zaten, dedem de kontrol ediyordur. Sen merak etme. Sen zaten bunları kafana hiç takma. O iş bende. Bende o işler. Sen yorma kafanı. Hem zaten ayrıca sen beni affedene kadar buradayız yani. Başka yolu yok.
Affedene kadar mı? Senin için bu kadar önemli mi affedilmek?
Tahmin bile edemezsin ne kadar önemli olduğunu.
Hmm. Peki. Ne yaparsın seni affetmem için?
Ne istersen yaparım be.
Ne istersem. Öyle mi?
Öyle. Ayşegül, ben sana çok aşığım. Hala anlamadın mı bunu? O yüzden ne istersen yaparım. Hatta beklerim sonsuza kadar.
O zaman daha çok beklersin canım.
Kızım ne oldu şimdi ya, birdenbire ne güzel şey edecektik.
Ne istersen yaparım da beklerim de. Adama bak ya, sanki vazo kırdı da af diliyor. Elif'le yediğiniz haltları ben unutmadım canım. Unutmadım canım, unutmadım.
Ayşegül.
Hı.
Farkında mısın? Üç saattir aynı ekonomi sayfasını okuyup duruyorsun.
Neden acaba? Sayende ekonomiyi ezberledim. Tıktın beni bu eve. Sönmüş bu.
Yapma ya. Lan ben de diyorum kaç saattir niye üşüyorum.
Ne yapacağız?
Ne bileyim.
E Hasan dayı bir yerlere koymuştur odun herhalde Can.
Kesin koymuştur canım.
Harika plan. Muhteşem.
Evet. Odun yok.
Buyur, buradan yak.
Neyse canım. Sıkıntı değil. Ben şimdi çıkar giderim. İki dakikada odun bulurum. Onları kırarım. Gelir burada yakarım.
Ay hiç güleceğim yoktu. Can sen kim? Odun kırmak kim canım? Allah Allah. Arar mısın şu Hasan dayıyı artık? Lütfen gelsin ya.
Yok ya. Allah Allah. Hayatta olmaz. Aramam. Hem ben bulur kırarım. Kızım ben bir kere acayip iyi odun kırarım. Yani ben hep kırarım. Çok odunlar kırdım ben. Ne odunlar kırdım bir bilsen.
Ya sizin evde çok iyi odun kırmışsındır sen eminim şömineye anca.
Nerede benim baltam? Ha, yani dışarıda bir yerde bir balta vardır. Ben alıp geleyim.
Ay of Can dur bir dakika ya saçmalama.
Kızım ne bağırıyorsun ya?
Ya Can ödüm koptu ya. İndir şunu şeytan doldurur.
Ha, şeytan doldurur. Balta tamam. Şimdi bir de odun buldum mu? Tamamdır.
Ya of Can ya ne olur Allah'ın adını verdim ara şu adamı ya. Sen kim odun kırmak kim?
Ayşegül, öyle bir ihtimal yok, unut.
Ya Can ben mecbur muyum seninle burada kalmaya?
Evet.
Çıldıracağım ya çıldıracağım.
Hmm. Ayşegül hadi çok konuşma da git odun topla, ben de kırayım.
Yok ya. İşim olmaz.
Ya kızım bir kere de tamam de, bir şey de tamam de ya, Allah Allah. Ne kadar inatsın ya. Git getir odun topla, ben de keseyim diyorum.
Olur tamam. Tamam.
Vallahi mı?
Vallahi e madem burada kalacağız soğukta. Tamam odun toplayayım ben.
Aferin kız sana.
Aferin bana.
Helal.
Helal.
İyi aferin. Sen o zaman arkadan ormana doğru git. Tamam mı? Orada ara. Ben de şu tarafa gideyim, orada arayayım.
Tamam.
Tamam.
Haydi kolay gelsin.
Sağ ol sağ ol. Aferin kız sana.
Aferin bana. Maşallah.
Maşallah.
Kek ya. İnsan bu kadar kek olur mu? Odun toplayacakmışım. Ay senden hala odun var mı acaba?
Ne haber? Hava da çok güzel değil mi?
Hayırdır Ayşegül, nereye?
Odun toplamaya Can. Nereye olacak?
Odun toplamaya, böyle koşa koşa odun topluyorsun yani. Gözlerim yaşardı ya.
Öyle.
Vallahi.
Ne oldu?
Gel bakalım.
Aa, aa, Can! Ya! Can!
Ne can can bağırıp durma. Ne var?
İndir beni!
İndirmiyorum.
Ya Can indir diyorum ya!
İndirmiyorum. Kaçmadan önce düşünseydin.
Ay!
Ayşegül kilo mu aldın sen ya?
İmdat! Ya! İndir beni! Ay! Ya indir beni!
Bağırıp durma.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne bu? Ah! Ya Can!
Heh.
Can! Ya Can! Ver şunu! Aç! Aç dedim!
Uslu uslu otur orada, ben birazdan geliyorum. Ha, pencerelerle de boşu boşuna uğraşma, hepsi çivili.
Ne? Ya sen ruh hastası mısın ya?
Sus sus.
Ya! Ay kestin! Ay elini mi kestin?
Elim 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 Ayşegül!
Of ben sana demiştim sen kim odun kırmak kim ya, bekle.
Ayşegül elim!
Ya!
Aa, elim elim elim!
Ay! Ay vallahi kesti.
Ayşegül! Elim gitti! Elim gitti! Ayşegül!
Dur Can geliyorum. Bekle.
Elimi kestim Ayşegül! Ayşegül elim yok! Elim nerede lan? Elim gitti!
Can dur bekle dur.
Elim yok! Ayşegül! Aa çok acıyor, çok çok üf! Aa! Aa çok acıyor Ayşegül! Aç kapıyı!
Can dur bak bekle. Ay nasıl açacağım ben bu kapıyı ya?
Aa!
Of Can. Dur Can bir dakika kıracağım bekle. Geliyorum Can. Geliyorum.
Gel gel. Aa, aa, elim yok Ayşegül.
Ay dur dur. Hastaneye gideceğiz şimdi. Ben duvakla, duvakla saracağım onu.
Aa,
Can nerede elin nerede?
bilmiyorum, şuralarına bak. Çok...
Ya niye bırakıyorsun? Alsana elini.
Ya, ne bileyim kızım.
Ay kan tutuyor beni.
Bak bak.
Nerede?
Bilmiyorum ki.
Ay Allah'ım.
Burada. Ee.
Ya böyle şaka mı olur ya dağın başında?
<laughs> Korktun mu?
Korktum.
Ayşegül.
Hı.
Ben burada odun keserken sen beni mi izliyordun oradan? Ha?
Ne izleyeceğim ben? Dışarı bakıyordum.
Ha, tabii tabii.
Hadi Can. Hadi Can neredesin? Çok üşüdüm ya. Hadi. Can.
Geldim geldim.
Tutuşmayız değil mi?
Tutuşmayız, merak etme. Heh, ısınırız şimdi. Şundan da atalım. Ne yapıyordun sen? Demek odun toplama bahanesiyle kaçacaktın ha?
Can daha ne kadar burada kalacağız? Mantıksız mantıksız işler yapıyorsun. Ben gitmek istiyorum. Ay zorla güzellik olmaz diye bir laf var.
Ayşegül sen de beni seviyorsun. Bunu sen de biliyorsun. Tamam, ben de hatalıyım. Ama gerçekler ortaya çıktığına göre
Yaşananlar kolay unutulmuyor Can.
ikimiz de kandırıldık Ayşegül. İkimizi de kandırdılar. O yüzden şu inadından vazgeçip beni tamamen affedene kadar bekleyeceğim.
Daha çok beklersin. O işler o kadar kolay değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.